Bulmalara devam ediyoruz dostlar babamla birlikte bu şekilde. Hoppa. Güzel bir örnek. Harika bir örnek. Şöyle sapı da sapasağlam. Kendisi de sapasağlam. Bitti mi? Hayır. Nerede gizlenmiş? Nerede gizlenmiş? Bizden saklanamazsın dostum. Şöyle. Bunda sapında kurt var galiba. Bir bakacağız ona. Şuna bakalım. Gizlenmiş, kendini gizlemiş. Bizden bu sapasağlam. Hiçbir şey yok dostlar. Bu şekilde birkaç tane daha görmüştüm burada. Evet. Şöyle.
Bak ne bu bu. Ne bu? O mantara buldu. Onu da video çekin ama.
Oh, oh. Babam diyor ne mantar buldum. Şuna da bir video çek diyor. Şiir gibi maşallah. Tamam baba. Şurada küçükler var dostlar. Onları ellemeyeceğiz şurada. Bir dahakine gene onlar. Baba şunları da alır mısın senin bulduklarınla birlikte? Şöyle. Baba burada var ama bu çürük herhalde. Bunu ellemeyeceğiz. İlk yağmurlarda çürümeye başlamış. Bu şekilde. Baba birkaç tane orada kestirdim. Onları da alır mısın? Dibinde de kesilecek var. Bak burada baba. Çakıyla gösteriyorum sana zahmet. Biraz önce. Ben video çekiyorum diye. Oo, bazılarını şey yapamıyorum böyle. Kesemiyorum. Bu yol her zaman verimli. Şöyle küçükler de var. Bu sefer küçükleri kesmedik. Şöyle görüyorsunuz. Bunlar çıkacak daha dostlar. Bunları babam arkamdan alıyor sağ olsun. Şurada yukarıda sepetin yanında birkaç tane bulduk. Sepetimi işaret olarak bıraktım dostlar. Şöyle. Şu öbeklere bakın. Şimdi öbek göstereceğim sizlere. Diken mantarlarımız yolda. Bu yol dediğim gibi çok verimli. Ay maşallah çok güzelmiş. Şurada daha önce kesmiştim. Diğerlerini bırakmıştım. Bak bir tane buradan almıştım dostlar. Büyümüş bunlar. Artık kurtlanırlar. Onun için bunları alacağız. Küçükleri de şu şekilde yumuşamışlar. Dediğim gibi bakın kurtlanmaya başlamış bile. Şöyle yaklaştırabilirsem kamerayı. Netlerse kurtlanmaya başlamış. Şunları bir şansımı deneyeceğim ama çok yumuşamışlar. Büyük ihtimalle onlar gitmiş. Şunu bir deneyelim. Lodoslar kuruttu. Lodos bozdu işi dostlar. Şu olur. Oluru var. Şunların bu şekilde. Şunları bırakmıştık küçük. Şurada kesmiştik bakın dostlar. Şöyle. Şu üçlüyü gene alalım. Hoppa. Yonca üçlüsü. Şu şekilde. Sağlammış, güzelmiş. Ufakları bırakalım. Devam edelim. Daha görmüştüm burada ama nerede acaba, üstüne basmadan bulabilirsem onları. Neyse dostlar, size şöyle yolumu göstereyim. Bu yol üzerinde her zaman yapıyor. Aramaya devam.